Başkanım, 44 yıllık bir özlem ardından Giresunspor'la karşı karşıya gelecek Trabzonspor. Neler söyleyeceksiniz?
Giresun bölgemizin takımı. Bölgemizin yani şu anda Süper Lig'de mücadele eden 3 değerli takımından birisi. Rizespor, Giresunspor, Trabzonspor. Giresunspor'un Süper Lig'e çıkmasından çok büyük bir mutluluk duyduğumuzu zaten daha önce de ifade etmiştik. Bu kentin insanları bunu hak ediyor. Bu kent bunu hak ediyor. Bu bölge bunu hak ediyor. Tabii 44 yıllık özlemin ardından da bugün bu maçı oynamış olmamızın da tabii ayrı bir önemi var. Ama netice itibariyle bir Süper Lig maçı. Bir de o pencereden bakmak lazım. Ancak daha önce, az önce de söylediğim gibi bölgemizin takımı bugün Giresunspor'la verecek olduğumuz mücadele aynı zamanda bu bölgenin futboldaki gücünün de bir yansıması olacak.
Başkanım, tabii Rizespor, Giresunspor, Karadeniz dostluğunun tekrar eski günlere geri dönmesi de aslında bütün camialar adına da çok önemli, çok önemli mesajlar da veriyorsunuz bu doğrultuda. Eski o husumetlerin de ortadan kalkması taraftarlar bazında da herkesi mutlu ediyor.
Ben bir husumet hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Veya eğer öyle bir şey de varsa son derece anlamsız.
Başkanım, hafta içerisinde Roma maçı üzüldük. Çok da sakat verdi takım. Bugün Giresun karşısında nasıl bir skor bekliyorsun? Son sorum olsun.
Maç bittiği zaman söylesem.
Tamam, olur.
Teşekkür ederim.
Evet. Trabzonspor Kulüp Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu bizlerle birlikteydi. Sayın Mustafa Hacı Kerimoğlu da bizlerle birlikte. Biz Ordu'dayız bu arada. Orgi Havalimanı'nda yöneticilerimizi karşıladı. 44 yıllık bir özlem sonrasında Trabzonspor Giresun kardeşliği ve 21.45'te.
Ben şimdi başkanımın sayesinde öğrendim bu 44 yıllık bir özlem olduğunu. Benim yaşım müsait değil yani, benim işte herhalde 7 yaşında falanmışım o zaman. Çok da hatırlamıyorum. Ama en iyi tarafı yani bir deplasman değil, kendi evinde bu şehirlerin kendi aralarında top oynaması, birbirlerini desteklemeleri, futbolcuların işte bu bölgede bir takımdan diğerine hepsini etkin kılmaları, ihtiyaca göre hareket etmeleri, barışı, sevgiyi, hoşgörüyü herkese ispat etmeleri. Bunlar çok önemli. Ben de kendi evimdeki bir maça geldim, öyle görüyorum. Trabzonspor, Giresunspor hepsi bizim takımlarımız, hepsine başarılar diliyorum.
Çok çok teşekkürler. İyi seyirler.